Kiracıların artan fiyatlarla başı uzun süredir dertte zaten, yaşanan kavgalar, sorunlar da bunu iyice belirgin hale getirdi. Yapılan bir araştırmada durumu gözler önüne serdi efendim. Buna göre ülke genelinde bir yılda kiralar %168 arttı. Rekorsa %302 artışla Antalya'da.
Ev kiralar çok yüksek abi.
Uçtu uçtu.
Öyle böyle uçmadı, kiralar %100'den fazla zamlandı. Kiracının sırtındaki küfe iyice ağırlaştı.
10 binden aşağı ev yok. Hele yeni yapılan evler 15 bin, 18 bin.
Bizim buralarda özellikle şu an bir Etiler'i aratmıyor.
Kiralık konut piyasası raporu açıklandı. Acı gerçek bir kez daha gözler önüne serildi. Ve araştırmaya göre ülke genelinde kira fiyatları %168 oranında arttı. Metrekare başına 67 lira oldu. Böylece kiralar TÜİK'in açıkladığı yıllık %84,4 olan enflasyon oranının yaklaşık iki katı arttı.
Evde şöyle diyeyim, 3 lirayken 6,5-7 lira oldu kiralar.
Durumlar kritik. Yani ortalık bildiğiniz gibi.
Rapora göre kiralık konut metrekare fiyatı İstanbul'da %147,7 arttı. Metrekare fiyatı 94 lira olurken 80 metrekarelik bir dairenin fiyatı 7528 liraya çıktı.
Çocuğum şu okulda okuyor benim. Sadece sınıftan 3-4 kişi gitti ev kirasını geçindiremediği için.
Araştırmaya göre birkaç aydır süren düşüş Kasım ayında durdu. Kira fiyatları aylık %7,7 oranında arttı. Antalya ise Kasım ayında yıllık %302,3 artışla en yüksek kira artış oranının olduğu il oldu. Böylece kiralık konut fiyatları son bir yılda 4 katına yükseldi.